Ben Allah gecinden versin şu an Beyhan. Allah gecinden versin ha.
Allah korusun.
Allah gecinden versin.
Allah gözünden.
Ee?
Hemen bir tane yirmilik alırım.
Aa, yakışmadı.
Aa, yapma Allah aşkına.
Niye almayayım?
Ay
Olmaz.
Nasıl olmaz?
seksen beş yaşındasın değil mi Aydemir abi?
E, ya razıysa niye almayayım ya?
Ay yapma Allah aşkına. Torunun
Yakışmaz.
Nesi yakışmaz, affedersin.
yaşında. Torunun torunu yaşında.
Çünkü siz seksen altı yaşındasınız. O da sek-, e, o razıysa da onun başka amaçları
E o razıysa
Evet.
vardır.
ne de amacı?
Yani başka şeyler peşindedir.
Başka, başkadır onun amacı.
Hiç ben arasına mı?
yirmi yaşında bir kız seksen altı yaşında bir adam.
Ya yirmi diye laf ettim.
Aydemir. Ha.
otuz kırk.
Yine
kırk. Ne yine? Ya niye? Bak o öyle bir şey benim yaşama şeyimi uzatacak.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Etme.
Beyhan Hanım'a bunu söylediniz mi peki?
Enerji ya biliyor Beyhan.
Aa.
Ya ben bir şey saklamam ki.
Yani sana bir şey olsa ben hemen gideceğim genç bir eş.
Ya hemen değil, elle birini bu, bu, o şey gibi çıkıp arayacağım, bana var mı bir tane, bana var mı bir tane demeyeceğim herhalde. Ama diyelim ki rastladım kırk yaşında bir tanesini.
Beyhan Hanım ne diyor bu işe? Evlen mi diyor?
Ha?
<clears throat> Evlen mi diyor benden sonra?
Ya evlenme dese ne olacak? Evlen dese ne olacak?
Nasıl müdahale edecek diyor.
Ya o, o şey, o şey beni hayata bağlayacak. Bir kadının varlığı. E tek başına seksen altı yaşında bir adam oturuyor. Ya da yetmiş beş yaşında evlenenler oluyor. Gazeteler yazıyor.
Evet.
Ya bir hayat arkadaşı seçse, seçemez mi?
Ya o hayat arkadaşı ne bileyim elli altmış yaşında olur.
Ee,
Öyle bir hayat arkadaşı olur.
Ya elli altmış yaşında ne yapayım ya, Allah Allah. Ne yapayım elli altmış ya?
niye artık kadınlar kend-,
Bakacağım o kurumuş, ben kurumuş.
niye kadınlar artık kendilerine çok iyi bakıyorlar?
Aa, elli altmış yaşındaki kadınlara bir bakın ama.
elli altmış yaşında
Hayır, kadınlar çöküyor, erkekler sağlam duruyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Defne Samyeli on
çökmeyen
Kim?
beş gün sonra Defne Samyeli on beş gün sonra elli yaşına giriyor. Defne Samyeli eski haber spikeri, Türkiye eski güzellerinden.
O tek Türk, o tek Türk.
Ajda Pekkan yıllara meydan okuyor.
otuz dokuz yer, bin yerini yaptırırsa ben de öyle olurum.
Yine de iyi gözüküyor. Bu yaptırma meselesi değil <laughs>
Çok.
Nasıl?
Evet.
bence. Yine de çok iyi gözüküyor.
Ya zaten bu estetik girdi, kadınlar tek model olmaya başladı. Ya Nişantaşı'nın açık hepsi aynı.
Evet.
Aa, onu biz de söylüyoruz.
Aydemir abi, kırk yaşında bir kadın seksen altı yaşındaki bir erkekten ne bekler?
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Beynimi bekler.
Hı.
Beynimi bekler.
Sabahtan akşama kadar konuş konuş konuş.
Beynimi bekler, beynimi. Yatak değil ki illaki. İllaki yatak diyene hakaret ederim. İlla yatak.